Merhaba arkadaşlar. Annemle birlikte oyuncak video çekiyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimler atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Masal'la sevdiği ve sevmediği oyuncakları ayıracağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım. İlk olarak Uğur Böceğimiz geliyor.
En sevdiğim.
Sevdiklerimiz bu tarafa. Masal, en sevdiğin renk ne?
Mor.
O zaman mor bebiş geliyor. Galiba bu şaşkın kız hepsini çok seviyor.
Araba yok.
Seviyor musun, sevmiyor musun?
Seviyorum.
O zaman nereye?
Bu bunu kucağına.
Sevdiklerimizin yanına.
Ay.
Şimdi o şaşkın kıza kötü bir oyuncak vereceğim. Yani sevmediği bir oyuncak. Bakalım tepkisi ne olacak?
Ya.
Hoş.
En sevdiğim. <laughs>
Şaka yaptın bana.
Tabii ki de şaka yaptım.
<laughs> Biliyorum ki sevmediklerinin yanına.
Hayır, seviyordum.
Karar ver.
Hmm, seviyorum.
O zaman sevdiklerinin yanına. Ve Barbie.
Çok seviyorum.
Sevdiklerinin yanına. Bu şaşkın hepsini seviyor galiba. Kocaman bir ayıcığımız var.
En sevdiğim. Arkadaşlar, siz de oyuncaklarınızı seviyor musunuz?
Ve Masal'ın bebeklikten kalan bir oyuncağı geliyor. Seviyor musun aşkım?
Evet.
Sevdiklerimizin yanına. Sevdiklerimiz kocaman bir daha. Sevmediklerimiz.
Bu, bu da görünüyor. Peki, bi, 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 bi.
Şimdi Masal'ın çocukluk kahramanı geliyor. Dev kafalı Niloya.
En sevdiğim.
Hep senin sevdiğin. Ayıcığımız orada tek kalmasın. Maviş bir ayıcık daha geliyor.
En sevdiğim.
Şimdi o ayıcıklara minik bir kardeş daha geliyor.
En sevdiğim.
Ve Masal'ın çok tutturup aldırdığı oyuncak.
En sevdiğim.
Adı ne anneciğim bu oyuncağın?
Minnie Mouse.
Minnie Mouse değil, Mickey Mouse.
Ben onun ismini Minnie Mouse koydum.
Peki bu ne?
Hmm, Marmelade.
Hayır, Hello Kitty.
Hello Kitty. Anne, bana krema alır mısın?
Neden?
Çünkü en sevdiğim.
Tokalarımdan belli olmuyor mu?
Bakayım tokalarına. Arkadaşlar, sizce Masal'a Kuromi'li bir oyuncak almalı mıyım?
Almalısın bence. Arkadaşlar yorumlara masada Hello Kitty'li oyuncak almayı yazın. Kurabiyeyi de unutmayın. Hem pizzayı çok seviyorum.
Gelmez o şaşkın. O da mı sevdiklerinin yanına?
Evet.
Kocaman bir dağ oluştu burada.
Tamir setlerimi de çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Masal bütün oyuncaklarını çok seviyor. Şimdi üç tane kardeş bebek geliyor.
En sevdiğim.
Sevdiklerim buraya, sevmediklerim buraya.
En sevdiğim bu. Çok çok sevdiğim bu. En az sevdiğim de bu.
O zaman en az sevdiğini sevmediklerine koyalım.
Tamam.
Kabul ediyor musun?
Alır.
Ama orada tek başına kalıyor.
Oyun. Uşku.
<laughs> Merhametli kuzucuk. Sevdiklerine mi koyacaksın?
Evet.
Tamam, hadi koyalım hemen.
Arkadaşlar ben oyuncaklarımın hepsini çok seviyorum.
Şimdi iki tane işleme bebeğimiz var.
En sevdiğim. Arkadaşlar ben part sekizimi çok seviyorum.
O zaman sevdiklerinin yanına. Evet arkadaşlar, bunlar Masal'ın en sevdiği oyuncaklar. Anneciğim, sevmediğin oyuncaklar nerede?
Evet.
Kocaman boş.
Evet.
Hepsini mi seviyorsun?
Bunu hiç sevmiyorum.
Göster arkadaşlarına.
Bakın arkadaşlar.
Küçücük. Sevmediği küçücük.
Ay bunu da çok seviyorum.
Sevdiği koca. <laughs>
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimler atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.